Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın bir zamanda yapmış olduğumuz sevilen yeleğin bitmiş halini sunmak istedim, göstermek istedim. Yeleğimizi krem ip kullanmıştık. 3 numarada şiş. Yeleğimiz satıldı. Eskişehir'e Aynur Hanım'a gidecek. Eskişehir'e Aynur Hanım'a. O da kızı doğum yapacakmış. Eda Hanım. Lohusalık için aldı bu yeleği. Lohusa yeleği oldu. Rabbim inşallah iyi günlerde kullanmayı, hayırlı evladı olmasını dilerim Cenab-ı Rabbimden. Hayırlı doğumları olur inşallah. Doğumda evladını da hayırlısıyla eline alır. Hayırlı uzun ömürlü bir ömür sürerler diliyorum Rabbimden. Bugün zaten çekimden sonra hemen göndereceğiz yeleğimizi Eskişehir'e. Çok güzel bir yelek oldu. Şöyle ben bugün sizlere yeleği bitirdim. Göstermek istedim. Bir de hep oyası soruluyor. Bu birkaç tane bu yeleğe yakın modeller yaptık. Hep oyası soruluyor, dikilişi soruluyor. Şimdi şöyle değerli sevgili izleyicilerim, 3 parça halinde örüyoruz. Zaten videolarımızda var. Sonra dikiyoruz ve en sonunda oyasını yapıyoruz. Şimdi şöyle bakın. Yeleğimizin bitmiş hali. Ben böyle yanlara yırtmaç da yapıyorum bazen. Bu tip spor yelek bunlar. Dikiyoruz iğneyle, bakın şuradan arkasına da koyduk. Kol kesimlerini, örneğimizi. Çok da şık oldu. Yine benim beğendiğim yeleklerden bir tanesi. Hem kullanışlı, rahat bir model. Her yaşa uygun diyorum. Umarım sizler de beğenip yapmışsınızdır veya yeni görmüşseniz yaparsınız ilerleyen zamanda. Şimdi ben yine yeleğimi şöyle toparlamak istiyorum. Sonra da ayrı bir parçada oyasını hemen kısa bir zaman içinde size anlatacağım. Çok da sıkmak istemiyorum değerli sevgili izleyicilerimi. Sizler benim için değerlisiniz. Hep söylüyorum, videolarımda belirtiyorum.
Ara ara siz izleyeceksiniz. Ben de diğer bir parçada hemen oyasını sizlere anlatacağım. Şimdi diyelim ki yeleğimizi bitirdik. Bakın bu ayrı bir parça böyle. Hemen başlıyoruz. 2 veya 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Tekrar bir doluyorum ve aynı yere batıyorum. Şöyle biraz aralıklı batıyorum. 2-3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde bakın. 3 tane dolgu yapıyoruz. Şöyle biraz aralıklı batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen ardına batıyorum. İğne ile diktikten sonra en son oyamızı yapıyoruz değerli izleyicilerim. Kremin üstünde olduğu için tam görünmedi mi acaba diyorum. Şöyle bakın. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen batıyorum. Tekrar 3 tane dolgu yapıyorum. Yine aynı şekilde biraz aralıklı batıyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, bir de zincir çektik. 3 tane. Şöyle hemen biraz aralıklı batıyorum. 1, 2, 3. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Şu sıraya kadar yapacağım. Tam anlaşılsın diye. Zaten bilenleriniz vardır ama yeni öğrenenler de var çok aramızda. Onlar için de, bilenler için de hem tazelenmiş oluyor bilgiler, hem de yeni öğrenenler için de anlatmak istedim. Bakın oyası da böyle değerli sevgili izleyicim. Sizler isterseniz farklı oya da yaparsınız. Nasıl seviyorsanız öyle yapın. Ben yeleklerimde yaptığım oyaları sizlerle paylaşmak istedim. Hem de bitmiş olan yeleğimizi sizlere göstermek istedim. Çünkü hep soruluyor bitmiş hali. Çoğu çekiyoruz zaten başlarken kol kesimleri, Bitmiş hali, oyası hep sizlerle ekranda paylaşıyorum. Çünkü istiyorum görerek alasınız diye. İstediğiniz içinize yatsın. Beğendiğiniz, yani beğenmediğiniz şey olursa almayın diyorum. Beğenirseniz alın. Yeleğimizi de gördünüz. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın sevgili değerli izleyicilerim diyorum.